Herkese Carpe Diem kanalından merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Trendyol bedava 150 TL nasıl kazanılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi dostlarım, bildiğiniz üzere Trendyol her ay satıcı mağazasını paylaş kazan, koleksiyon oluştur paylaş kazan, beğendiğin ürünü paylaş kazan gibi kampanya yapıyor. Ve bu ayda başlattı arkadaşlar. Ben hemen sizinle çekip paylaşmak istedim. Bu kampanya arkadaşlar 8 Şubat'ta başlıyor. 9, 10, 11 Şubat gece yarısı bitiyor arkadaşlar. Yani daha başlamasına var. 8'inde başlıyor arkadaşlar. Bu dediğimi sadece 8'inde yapın. Yani öncesinden başlamayın. Trendyol kabul etmiyor. Bildiğiniz üzere bu kampanya bir yardımlaşma gibi bir şey. Yardımlaşma yaparak kazanabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bazılarınız sonuna kadar izlemiyor. Püf noktalarını kaçırıyor. Sonra benim Telegram grubumda bana mesaj atıyor. İşte bize olmadı, biz yapamadık, neden olmadı gibisinden sorular soruyor. Eğer atlamadan sonuna kadar izlerseniz püf noktalarını öğrenmiş olursunuz. O yüzden atlamadan izleyin arkadaşlar. İlk başta şunu söyleyeyim. Benim bir yardımlaşma grubum var arkadaşlar. Ben bunu gördüğünüz gibi Trendyol yardımlaşma 751 üye var. Burada arkadaşlar ben bunun linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan katılabilirsiniz. Birbirinizle yardımlaşabilirsiniz. Şimdi kampanyamıza başlayalım. Gördüğünüz gibi Trendyol paylaş kazan 150 TL. Şöyle aşağı geliyorum. Diyor ki takip ettiğin satıcıyı paylaş 25 TL kazan. Beğendiğin ürünleri paylaş 25 TL kazan. Koleksiyonlarını paylaş 25 TL kazan. Siz zaten bu 3 mavi olan kampanyayı yapıyorsunuz. 75 TL kazanıyorsunuz. Bir de siz bunu yaptınız diye ayrıyeten size 75 TL de fazladan veriyor. Toplamda 150 TL kazanmış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar siz bu kampanyalara sadece tek bir cihazdan tek bir hesaptan katılacaksınız. Bazılarınız şöyle yapıyor. Diyor ki ben diyor bir hesapta diyor bu kadar 150 TL kazanabiliyorsam kendime ikinci bir hesap açarım. Oradan da 150 TL kazanırım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Siz sadece tek bir cihazdan sadece bir hesapla kazanabilirsiniz. Yani aynı cihazdan iki hesaba giriş yaparsanız Trendyol bunu zaten IP adresinden anlıyor, vermiyor. O yüzden ama başka mesela annenizin telefonunda veya kendi telefonunuzda ikisinde de yaparım diyorsunuz. İkisinden de yapabilirsiniz. Burada kazanabilirsiniz. Bu artık sizin bulabileceğiniz telefon ve hesap sayısına bağlı. Şimdi ben size ayrıntılı bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk baştaki kampanyayla başlayalım. Diyor ki takip ettiğin satıcıyı paylaş 25 TL kazan. Şöyle hiç uğraşmadan hemen size göstereyim. Şöyle Trendyol uygulamasına giriyorsunuz. Burası çok önemli arkadaşlar. Girdikten sonra bilmeyenler için söylüyorum. Trendyol cüzdanımı aktif etmeniz gerekiyor. Nasıl aktif edeceksiniz? Sağ alt kısımda hesabım kısmı var. Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra sol üst kısımda Trendyol cüzdanım var. Oraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra sizden bir telefon numarası istiyor. Kendi telefon numaranızı yazıyorsunuz. Size bir doğrulama kodu gönderiyor. O kodu da yazdıktan sonra onaylamış oluyorsunuz.
Bu sizin ne işinize yarayacak? Bu sizin kampanyada kazandığınız 150 TL'nin hesabınıza yatmasına yarayacak. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Bu birinci püf noktamız arkadaşlar. Peki satıcı mağazasını paylaş kazan nasıl oluyor onu gösteriyorum. Yani birinci kampanya. Ana sayfaya geliyorsunuz. Buraya bir satıcı mağazası yazıyorsunuz. Şöyle yazalım. Şöyle yazdık. Pardon, bu marka. Şöyle başka bir şöyle yazayım. Mağaza gördüğünüz gibi. Şunu şöyle eskisi gibi yapayım. Şimdi gördüğünüz gibi ben satıcı mağazasına girdim. Burada sağ üst köşede takip et butonu var. Oraya basıyorsunuz. Takip ediliyor diyor. Takip ettikten sonra hemen onun alt kısmında paylaş butonu var. Görüyorsunuz zaten. Ona basıyorsunuz. Buradan WhatsApp'tan, Telegram benim kanalımdan, grubumdan arkadaşlarınıza atarak kazanabilirsiniz. Burada arkadaşlar önemli olan püf nokta, toplamda 25 kişiye atıyorsunuz linkinizi. Attığınız 25 kişi buraya girip o linkten buraya geliyor. Zaten o linke bastığında onu buraya atacaktır. Buraya attıktan sonra onun da bu sayfayı takip etmesi. Yani arkadaşlar 25 kişi bulacaksınız. O 25 kişi bu sizin attığınız satıcı mağazasını takip edecek. Takip etmese kazanamıyorsunuz 25 kişi. 25 TL'yi kazanamıyorsunuz. Yani attığınız kişiler mutlaka takip etmesi gerekiyor. Bu birinci kampanya. Şöyle ikinci kampanyayı göstereyim. Yukarı gelelim. Diyor ki beğendiğin ürünleri paylaş, 25 TL kazan. Şöyle diyor ki beğendiğin ürünü paylaş, paylaştığın linkteki yapılacak alışveriş üzerine ürün fiyatının %5'i kadar Trendyol cüzdan kuponu kazan. Şöyle şeye giriyorum, pardon. Trendyol'a giriyorum arkadaşlar. Ana sayfaya gelelim. Şöyle beğendiğin ürünü paylaş kazan diyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Şöyle sağ üst köşede kalp var. Kalbe bir kere basıyorsunuz. Beğendiniz. Beğendikten sonra onun yanında hemen paylaş butonu var. Onu basıyorsunuz. Bunu arkadaşlar linkini işte yine benim grubumda atıyorsunuz. Attıktan sonra bu linkten arkadaşlar attığınız kişi bunu satın alması gerekiyor. Satın aldıktan sonra ürün fiyatının %5'i kadar para kazanıyorsunuz. Oradan da 25 TL kazanıyorsunuz. Gelelim üçüncü son olan koleksiyonlarını paylaş kazan. Bu koleksiyon paylaş kazan nasıl oluyor onu göstereyim. Şöyle Trendyol'a giriyorsunuz. Ana sayfada gördüğünüz gibi alt orta kısımda favorilerim var, kalp. Oraya bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra koleksiyonlarım var. Ona basıyorsunuz. Burada sağ üst köşede artı var. Oraya basıp koleksiyon oluşturuyorsunuz. Şöyle Carpe Diem yazıyorum arkadaşlar. Koleksiyon oluştur diyorum. Oluşturduktan sonra onun içine 10 tane ürün mutlaka ekleyin arkadaşlar. 10 ürün olacak. Şöyle geri gelelim. Gördüğünüz gibi Carpe Diem şu an 4 ürün var. Birkaç tane de ekleyeyim. Nasıl eklendiğini görün. Şöyle seçiyorum ürünü. Aşağı geliyorum. Koleksiyonu ekle. Burada kendi şeyimi seçiyorum, koleksiyonumu. Şuna da geliyorum. Şöyle koleksiyonu ekle diyorum. Carpe Diem diyorum. Gördüğünüz gibi ekledim.
Şöyle koleksiyonumu göstereyim. Yenileyim size. Şöyle gördüğünüz gibi 6 ürün var. Siz buna 10 ürün ekliyorsunuz. Ekledikten sonra hemen onun sağ üst köşesinde 3 seçenekler noktası var. Oraya basıyorsunuz. Paylaş diyor. Paylaşıyorsunuz. Benimle Telegram grubumda paylaşıyorsunuz veya istediğiniz arkadaşlarınızla. Bu da arkadaşlar 25 kişi atıyorsunuz. Attığınız 25 kişi bunun kaydetmesi gerekiyor. Zaten kaydedenler burada gözükecektir. Şu an bende kaydetme olmadığı için gözükmüyor. Yine bu koleksiyonun içerisinde gözükecektir. 25 olur, 30 olur ama mutlaka 25 kişiden fazla kişiye kaydettirin arkadaşlar. Zaten onu da göreceksiniz. Oradan da 25 TL geliyor ve siz üçünü yapıyorsunuz arkadaşlar. Anlattığım üçünü yaptıktan sonra üçünü yaptınız diye 75 TL de fazladan veriyor. Toplamda 150 TL yapmış oluyorsunuz. Kuponlarınızı kazandıktan sonra nasıl kullanacağınız videosu YouTube kanalımda olacak. Videomuzun sonuna geldik. Siz de kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.